26 Şubat 2015 Yeşil Bülten'le karşınızdayız değerli izleyenler. Yeşil Bülten'de bugün dünyanın, gezegenin içinde bulunduğu durumu, iklim krizi şartlarında neler yapılması gerektiğini konuşacağız. Bu konuda çaba sarf eden insanların bir araya geldiği bir girişimi, iklim için girişimini, bu hareketi konuk ediyoruz. Stüdyo konumuzu hemen tanıtayım size. Mahir Ilgaz, 350.org'tan tanıyacaksınız onu. Hoş geldiniz.
Bulduk. Teşekkürler.
Bu henüz yeni yola çıkan bir hareket. Daha doğrusu hazırlık süreci vardı ancak cumartesi günü sahneye çıkarak aslında yola koyulacak bir hareket. İklim için hareketin adı ve pek çok sivil toplum kuruluşunu, aynı zamanda pek çok bireysel katılımcıyı da, farklı meslek gruplarından bireysel katılımcıyı da bir araya getiren ve 2015 yılında, içinde bulunduğumuz yılda Paris'te gerçekleşecek olan iklim zirvesinde hükümetleri iklim için, iklim değişikliğine karşı gerçekten önemli kararlar alma noktasında bir baskı unsuru yaratmak niyetiyle harekete geçen, küresel de bir hareketin parçası olan bir hareket iklim için. Detaylarını Mahir Ilgaz'dan dinleyelim. Evet, ben kabaca ve bildiğim kadarıyla özetledim. Sizden detaylarını alalım iklim için.
Tabii, şimdi iklim değişikliği meselesi sık sık gündeme geliyor. İşte çoğu zaman aldığımız yaygın bir tepki de işte başka sorun mu yok? Özellikle Türkiye'deki hala alıyoruz, maalesef hala alıyoruz yoğun bir şekilde.
Hala alıyor muyuz öyle tepkiler gerçekten? Eyvah. Evet.
Giderek azalıyor ama hala alıyoruz. Bir kere şunu ortaya koymak lazım. Yani iklim meselesi bizim genel çerçevemizi belirliyor. Bugün yaşadığımız pek çok sorunun kaynağı aslında o ve bu en temel adalet meselelerinden bir tanesi. İklim için girişiminin, hareketinin arkasında da tüm bu yaşadığımız çevre, emek, başka mücadeleler, bunların bir şekilde ucundan etkileyen bir faktör olarak iklim değişikliği olduğu için bu meseleyi çözmek üzerinden, dünya üzerindeki yaşamın bildiğimiz şekilde devam etmesi üzerinden atılacak adımlar serisi olarak belki değerlendirebiliriz hareketin genelini.
Belki yani hala soranlar varsa çok kısa şunu da söylemek lazım. Nedir ilişkisi? Yani dediniz emek hareketi, kadın hareketi, göçmen akımları ve göçmen hareketleri, pek çok dünyada toplumsal hareket var. Hatta belki de dünya hiç görmediği kadar ayağa kalkmış farklı kesimlerle ve gruplarla dolu. Bunların kesen noktası nedir iklim hareketiyle?
Çok temel olarak, çok basit olarak ilk başta şunu söyleyelim. Birbirimize kavga edeceksek bile ideolojik taraflar üzerinden, üzerinde kavga edebileceğimiz bir dünyaya ihtiyacımız var her şeyden önce. Yaşamın sürebileceği bir dünyaya ihtiyacı var. Bir kere bu. Yani yaşamın temel koşullarını belirliyor içinde yaşadığımız iklim bizim. Ve pek de iyiye doğru bir gidişat yok. Spesifik örneklere bakacak olursak işte kadın meselesi veya göçmen meselesi. Bugün iklim değişikliğinden en kötü etkilenenler yine özellikle tarım alanında çalışan kadınlar. Çünkü herhangi bir güvenceleri nispeten daha az erkeklere bakıldığı zaman. Veya göçmenler, tam aradaki bağlantı net bir şekilde bilimsel olarak kurulamamakla birlikte, ki burada çok ciddi bilimsel kriterler söz konusu olduğu için kurulamıyor ama pek çok yorumcu bunun böyle olduğunu söylüyor. Dünyada artan göç dalgalarının arkasında yine iklim değişikliği çok önemli bir rol oynuyor. Bizim Orta Doğu'da bugün görmekte olduğumuz karışıklığı bile iklim değişikliğiyle ciddi bir bağlantısı olduğunu söyleyen yine yorumcular, gözlemciler var. Genel çerçeve çok makro düzeyde bütün hayatımızı ve bütün adalet mücadelelerinin aslında arka planını oluşturan bir şey iklim değişikliği. Ve dolayısıyla iklim krizinin çözülmesi bütün bu mücadelelerin de çözülmesi için atılabilecek en önemli adımlardan bir tanesi her şeyden önce.
Peki, pek çok bu alanda faaliyet yürüten, sizin de içinde bulunduğunuz 350.org gibi, Greenpeace gibi, WWF gibi, TEMA gibi benim bildiğim pek çok sivil toplum kuruluşu var bu hareketin içinde. Peki ne yapmayı planlıyor iklim için? Ben az önce belki de tek cümleyle, belki de en önemli ayağı olarak Paris Konferansı'na hazırlık için bir baskı yaratmayı, hükümetlere, liderlere bir baskı yaratmayı hedefliyor dedim. Ama şüphesiz başka hedefleri de vardır. Nedir iklim için hareketinin hedefleri?
Tabii şimdi bir kere şunu söyleyelim. İçinde sadece saydığınız örgütler var ama bunun dışında yerel hareketlerin çok büyük önemi olduğunu düşünüyoruz bir hareket için. Çünkü genellikle işte bu saydığımız kuruluşların ismi bir şekilde gündeme zaten geliyor. İşte çünkü birçok ulaşım, iletişim aracının iyi bir şekilde kullanımını sağlıyorlar. Ama örneğin çeşitli yerlerinde Türkiye'nin veya dünyanın çeşitli yerlerinde yapılan işte kömürlü santraller var veya fosil yakıtlara dayanan yatırımlar var. Bunlara karşı mücadele yürüten yerel hareketler var. Bizim temel amaçlarımızdan bir tanesi bu yerel hareketleri işin içine dahil etmek. Çünkü neticede baktığımız zaman birinci derecede etkilenecek olanlar, birinci derecede hakları gasp edilenler yine o yerel hareketler. Dolayısıyla bu adalet mücadelesi demişken, adını böyle koymuşken o insanların bir şekilde bunun içine dahil olması, onların seslerinin çıkması, onların ön saflarda yer alması gerekir. Biz kendi aramızda konuşurken buna ön cephedeki hareketler veya ön cephedeki topluluklar diyoruz. O ön cephedeki toplulukların hepsini bir araya getirmeyi hedefliyoruz ve onların sesini yükseltmeyi, onlara bir platform oluşturmayı hedefliyoruz. İklim içinin en bence belirleyici özelliklerinden bir tanesi bu. Sizin bahsettiğiniz bu Paris'teki zirve son derece önemli. Çünkü işte yıllardır süregelen, Birleşmiş Milletler nezdinde süregelen iklim değişikliği konusunda devletleri çözüme ulaşması için arka planda yürüyen bir platform var, bir görüşmeler var Birleşmiş Milletler nezdinde. Ama bunların 21.si yapılacak bu sene. Yani her yıl bir tane yapılıyor. 21 senedir yürüyor ve 21 senedir bizim baktığımız zaman Kyoto Anlaşması dışındaki Kyoto'nun hedefleri dahi son derece sınırlıydı. Kyoto Anlaşması dışında bağlayıcı bir anlaşma çıkamadı. Bu seneki görüşmeden, zirveden böyle bir şey çıkabilir yolunda bazı duyumlar var. Biz baskı yapmak istiyoruz ama şunu da söylemek istiyoruz. Paris'te devletler ne karar alırsa alsın mücadele bir şekilde bitmeyecek. Çünkü burada hani kazandık hadi arkamıza oturup yaslanıp artık kutluyoruz gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü fosil yakıt sektörü bugün iklim değişikliğinin en büyük müsebbibi olan kömür, petrol ve gaz sektörü çok büyük kaynaklara sahip ve sürekli baskı yapıyorlar. Bir örnek vermek gerekirse bugün dünyada bilinen fosil yakıt rezervlerinin 5'te 4'ünün, hatta tabii 5'te 4'ünün yakılmaması gerekiyor. Hiç çıkartılmaması gerekiyor ki bunlar bilinenler. Daha henüz keşfedilmemiş olanlar değil. Bunun üstüne fosil yakıt şirketleri yenilerini keşfetmek için de her gün uğraşıyorlar. Epey kaynak aktarıyorlar. Haliyle bu yakılmaması gereken fosil yakıt rezervleri bu şirketlerin değerleri. Bunu yakmaya çalışıyorlar. Bu da iklim değişikliğinin en büyük sebebi. Bunu engellemek için bu mücadelenin sürekli olması gerekiyor. Tek bir zirveyle veya tek bir anlaşmayla durdurulabilecek bir şey değil. Sürekli bir mücadele olacak ama ben uzun vadede rasyonelliğin kazanacağını umuyorum. Çünkü dediğim gibi henüz daha bir ikinci gezegen, bir B gezegeni bulamadık gidebilecek. Dolayısıyla bu gezegen üstünde bir şekilde iyi kötü yaşamaya devam etmek istiyorsak bu meseleyi çözmek zorundayız.
Peki, ilk söylediğiniz şey aslında belki de konuşmaya değer bir konu. Çünkü iklim hareketinin ya da iklim değişikliğine karşı mücadelenin nasıl olacağına dair de kritik bir mesele bence. Yerel mücadelelerin oldukça yükselmiş ve artmış olan yerel mücadelelerin bir şekilde bir iklim hareketine dönüşmesi. Bu Türkiye'de pek mümkün olmadı. Aslında ikisi arasında bir hep ayrım da oldu diyebiliriz. İklim hareketi olarak anılan hareket daha çok şehirli ve belki salonlara hapsolmuş bir halde, kısmen zaman zaman sokağa çıkar halde ama bir taraftan da ekoloji hareketi ya da yaşam mücadelesi olan anılan konuda çok daha kırsalda köylü bir hareket ve daha sert çetin mücadelelerinin olduğu bir yer haline dönüştü. Şimdi gerçi o da biraz daha hukuk mücadelesi çerçevesine kaymış durumda ama bu ikisi sanki biraz uzlaşmaz halde geldiler bu vakte kadar. Bundan sonrası için örneğin iklim içinin buradaki bu farkı yaratabilmek adına fikirleri, düşünceleri nedir?
Bu çok önemli bir nokta bence de. Ben arada uzlaşmazlık olduğunu düşünmüyorum. Ama sizin de bahsettiğiniz gibi arada bir mesafe olduğu da kesin. Yani işte şehirlerde iklim değişikliği olarak adlandırılan hareket çok soyut kalıyor yerelde. Mesela aslında bu. Ama iklim içinin temel, başta da söylediğim gibi temel hedeflerinden bir tanesi bu soyutluğu biraz ortadan kaldırmak. Yani yerel hareketlerde iklim değişikliğinin kendisinden soyut kavramlarla veya insanların hayatlarına dokunmayacak kavramlarla bahsetmek yerine fosil yakıtların somut etkilerinden bahsedilebilir. Örneğin kömürün sağlığa olan etkileri gibi etkilerinden bahsedilebilir. Bizim spesifik stratejilerimizden bir tanesi, o iklim için hareketinin spesifik stratejilerinden bir tanesi Eylül'de tüm dünyada yapılacak olan büyük, bu konuda hükümetleri ve siyasetçileri adım atmaya çağıran büyük eylemler serisi ne?
İklim yürüyüşü.
Bu yerel hareketleri dahil etmek ve eğer kaynak bulabilirsek, kaynaklarımızı bu konuda iyi kullanabilirsek veya bu yerel hareketlerden oluşacak bir delegasyonu zirvenin yapılacağı Paris'e götürüp orada tüm dünyadan gelen diğer yerel delegasyonlarla beraber en önde yer almaları, onların seslerinin duyulması gereken yerde duyulmasını sağlamak.
Hı hı.
Yani salonlarda sizin de söylediğiniz gibi salonlarda toplanmak, bunlar önemli şeyler bilinç oluşturmak için.
Şüphesiz ki. Tabii ki.
Ama birincil hedef şu noktadan sonra bu meselenin doğrudan hayatlarına şimdiden dokunduğu insanları öne çıkartmak, onların seslerini duyurmak ve onların taleplerinin dinlenilir kılınması.
Peki, bir takım eylemler ve etkinlikler planlıyor dediniz.
Doğru.
Cumartesi günü, hatta onu da söyleyelim değil mi? 28 Şubat Cumartesi, yani bu cumartesi günü 13.30'da İstanbul Cihangir'de Tatavla sahnede bir basın açıklamasıyla kendini anlatıyor, duyuruyor olacak iklim için.
Evet.
Ve ondan sonra da çalışmalara başlayacak sanıyorum.
Onun aslında bu resmi olarak çalışmaların başlangıcı, start noktası.
Evet.
Şöyle bir şey belki onunla ilgili söylemek gerekir. Bu cumartesi günü yapılacak basın açıklamasında toplumun farklı kesimlerinden imzalar toplandı. Örneğin işte öğrencilerden, çeşitli meslek gruplarından bu işin herkesin hayatına dokunur bir mesele olduğunu ve diğer mücadele alanlarının tümünü etkiler bir mesele olduğu mesajını vermek için farklı gruplardan böyle imzalar toplandı ve bunların üzerinden yapılacak bir etkinlik olacak. Bu işin başlangıç noktası dediğimiz gibi. Sonrasında Eylül ayında tüm dünyada, Aralık'taki zirve öncesi Eylül ayında tüm dünyada büyük etkinlikler düzenlenecek. Bazı yerlerde bunlar yürüyüş olur, bazı yerlerde başka yerler olur. Bunun önemi yok. Önemli olan siyasi iradenin bir şekilde, net bir şekilde o yerel bağlamla uyumlu olarak ortaya konulması. Daha sonra Aralık'ta da Paris'te zirve sırasında bence geçtiğimiz sene New York'ta gördüğümüz ve 400 bin kişinin yürüdüğü etkinliğe benzer veya belki onu aşabilecek bir etkinlikte olabilir diye düşünüyorum.
Paris'te gerçekleşecek Aralık.
Paris'te Aralık'ta. Ve orada da bizim hedefimiz iklim için olarak dediğim gibi yerel hareketlerinde, Türkiye'den de yerel hareketlerinde iyi bir şekilde temsil edilmesi.
Peki. Paris'teki zirveyi de belki biraz konuşmak lazım.
Konuşalım.
Çünkü Peru, Lima'da oldukça aslında pek bir şey olmadan bütün yük Paris'e kaldı 2015. Yani 2014'te belli çerçeveler çizildi şüphesiz anlaşmaya ilişkin ama yük artık Paris'te. 2015'te hep konuşulan Kyoto'dan çok daha kapsamlı bir anlaşma geleceği. Örneğin yani Kyoto tabii ki şüphesiz önemli bir adımdı ama yeterli bir adım olmadı zaten o zaman da söyleniyordu.
Kesinlikle değildi, evet.
Kanıtladı da kendisini. 2015 Paris'ten neden umutlu olmalı sizce?
Şeye bakacak olursak bu çok meşru bir soru. Eğer Birleşmiş Milletler müzakerelerinin şeceresine dönüp bakacak olursak umutlu olmak için fazla bir neden yok diyebiliriz. Ama bence benim bireysel gözlemim ve son dönemde artıyor da toplumsal mücadeleleri, toplumsal hareketlerin etkisine bakacak olursak ben 2009 yılında Kopenhag'da yaşanan büyük yenilgiden bu yana epey mesafe alındığını, enerjinin yeniden toplandığını, toplumsal hareketlerin iklim değişikliği alanında harekete geçmeye başladığını gözlemlediğimizi düşünüyorum. Geçtiğimiz Eylül ayında New York'ta gerçekleştirilen yürüyüş son derece önemliydi. Çünkü 400 bin kişi yürüdü dedik. O 400 bin kişi klasik anlamda Türkiye'de veya başka yerlerde zikredildiği gibi çevreci veya başka herhangi bir kategoriye kolay sığabilecek insanlar değildi. Büyük bir kısmı sendikalardan da, büyük bir kısmı emek örgütlerinden de, önemli bir kısmı çeşitli hak örgütlerinden de, göçmen örgütlerinden de. İklim değişikliği meselesinin toplumun her kesimine dokunan bir adalet meselesi olduğu anlayışı giderek yerleşiyor. Bundan dolayı da bu talep giderek daha fazla görünür oluyor, daha göz ardı edilemez hale geliyor. Geçtiğimiz aylarda Çin ve ABD'nin kendi aralarında imzaladığı her ne kadar hedefleri kısıtlı olsa da iklim anlaşmasının arkasında da ben ciddi bir siyasi irade, böyle bir siyasi irade olduğunu düşünüyorum. Yine geçtiğimiz hafta ABD Başkanı Obama'nın bu meşhur Kanada'dan petrol taşıyacak boru hattını veto etmesi vardı ve orada verdiği gerekçe çok önemliydi ve ışık tutucuydu bence. Şöyle dedi: ben veto yetkisini çok ciddiye alırım. Kendi başkanlığım döneminde 3 kere veto hakkımı kullandım. Ve işte ABD Kongresi kararı vermişti bu durumda. Kongrenin kararlarını, işte iradesini önemsiyorum ama daha da önemlisi halkın iradesini önemsiyorum ve bu konuda yadsınamaz bir İrade ortaya konuluyor sokaklarda şeklinde bir açıklaması oldu. Bunun dünyanın geri kalanında da ben benzer şeylerin giderek artan bir şekilde yaşanacağını düşünüyorum ve bu mesele artık göz ardı edilemez bir hale geliyor. Çünkü yaşamsal bir mesele her şeyden önce.
Evet, aslında sanıyorum yaşamsal bir mesele ve çok gündelik hayatımıza da etki eden halleri de artık var iklim değişikliğinin. O yüzden belki tartışılamaz boyutu da taşındı. Ama
Olmaz olur mu? Tabii 2 derece artmış Türkiye'nin 70'lerden beri ortalama sıcaklığı.
evet.
Yani böyle bir ortamdan bahsediyoruz. İşte havaların nasıl gideceğini tahmin edilemez bir noktaya geldiği bir durumdan bahsediyoruz. Tabii ki etkiliyor.
Aslında dengesizliğin normalleşmeye başladığı bir halden, yeni normalin bu olduğu bir halden bahsediyoruz sanırım.
Evet, evet. Ama işte o normalde biraz sağ gösterip sol vurabilen bir normal.
Evet, yani o zaman düzeni bozuyor yani haliyle.
Yani çok aşırı hava olayları artıyor.
Bugüne kadar alışılagelmiş bütün düzeni bozunca sanıyorum. Mesela örneğin tarım için bir sene kuraklık, bir sene fazla yağış gibi bir sorunla karşılaşıldığında pek çok gıda kriziyle karşı karşıya kalabiliriz.
Aynen öyle. Yani birçok ürünün konuştuğunuz zaman çiftçilerle Türkiye'de ciddi bir kriz söz konusu, ciddi hasat kayıpları oluşuyor.
Evet, altını inatla çizdiğiniz bir meseleyi belki biraz daha açıklığa kavuşturup yayını noktalayalım isterim. Bir adalet meselesidir, iklim meselesi diyorsunuz. İklim mücadelesi bu adaleti sağlayabilecek nitelikte bir mücadele mi? Bir yandan dünya üzerinde pek çok eşitsizlik de sürüyor çünkü. İklim bu açıdan bu kadar kritik bir konu mu sizce?
İklim mücadelesine böyle bir yük bindirmek haksızlık olur bence. Ama iklim mücadelesi diğer tüm adalet mücadelelerini birleştirebilecek bir mücadeledir. Çünkü diğer tüm mücadelelerde işin içine başka toplumsal yarıklar girebilir, kırılma noktaları girebilir. Burada böyle bir şansımız yok. Dediğim gibi çünkü günün sonunda gezegeni kitleyip başka bir gezegene gitme şansımız olmadığı için üzerinde iyi kötü başka anlaşmazlıklarımız olmasına rağmen yaşayacağımız bir yere ihtiyaç duyduğumuz için önce bu meseleyi bir çözmemiz lazım. Dolayısıyla diğer tüm adalet mücadeleleri için birleştirici bir nokta olabileceğini düşünüyorum ben.
Evet, bu gerçekten büyük de bir hayal aslında. Yani olması gereken ve yakın zamanda pek de durmayan, biraz yaşadığımız bölgeye baktığımızda bile evet, pek de mümkün olmayacak gibi duran en azından kısa vadede.
Bir rasyonellik sınavı.
Belki bir gün olur, hep birlikte gezegeni savunuruz.
Hep birlikte gezegeni savunma meselesiyle hepimiz kendi hakkımızı savunalım yeterli.
Öyle oluyor mu? Peki. Çok teşekkürler Mahir Ilgaz. Sağ olun katıldığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Evet değerli izleyenler, bugün Yeşil Bülten'i iklim içine ayırdık. İklim için yeni yola çıkacak bir iklim hareketi, bir iklim hareketi yaratmaya çalışıyor. Bu alanda yıllardır çalışan pek çok insanın emek verdiği ve bir araya gelerek oluşturduğu bir hareket. Cumartesi günü İstanbul'da, Cihangir'de Tatavla sahnede bir basın açıklamasıyla duyuracak iklim için nasıl bir hareket olduğunu. Sonrasında da Mahir Ilgaz'ın da aktardığı gibi Eylül'den Aralık'a kadar pek çok etkinlik planlıyor. Yerel hareketlerin dünya iklim mücadelesinde görünür kılmaya çalışacak Türkiye'den. Yeşil Bülten'den bugünlük bu kadar diyelim. Yarın yine 15.30'da Yeşil Bülten. İmece'de bugünse sürüyor. 17'de karşınızda olacağız tekrar. 16'da ise Mercek Altı var. Görüşmek dileğiyle.